Merhaba, geçtiğimiz günlerde kongrede We Need to Talk About Kevin filmi üzerine bir sunum yaptım. Bugün kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Film annelik, suçluluk, toplumsal yargılar üzerine güçlü bir eleştiri sunuyor. Eva oğlunun işlediği suç sonrası toplum tarafından dışlanıyor, anneliği sürekli sorgulanıyor. Feminist açıdan bakıldığında film kadınların üzerindeki görünmez yükleri ve anneliğin romantize edilmiş idealine meydan okuyor. Bu filmler kadınların deneyimine dair farkındalık yaratmada bir rol oynuyor. Film her ne kadar psikolojik gerilim de olsa Kevin'in ve Eva'nın psikolojisinden bakıldığında aslında kardeşini hala kabul edemediğini görmüş bulunmaktayız. 2011 yapımı olan bu film kesinlikle izlenmesi gereken, birçok anlamda barındıran bir yapım benim için. Filmde yer alan sahnelerin derinliğine inerek yaptığım araştırmada gördüğüm her türlü sahne anlamına, derinliğine, renklerin anlamına, karakterlerin psikolojisine birçok alanda baktım, sunumumu hazırladım. Umarım siz de bu filmi izler, beğenir. Bundan sonra izleyeceğiniz, edeceğiniz her türlü filmi ardında bir mesaj var mı acaba diye analiz ederek izlersiniz. Yaptığım film eleştirisini izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dilerim.